Bizler İletişim Fakültesi mezunları olarak iletişimin küresel ölçekte büyük bir öneme sahip olduğu bilinciyle topluma ve toplumun geleceğine karşı sorumluluğumuzu yerine getirecek, aydınlık yarınlar için bir meşale yakacak ve taşıyacağız. Ve son olarak iletişim sürekli bir öğrenme sürecidir. Bugün mezun olmamız sadece bir başlangıçtır. Bu yüzden mezun olduktan sonra da iletişim alanındaki gelişmeleri takip etmeye ve kendimizi sürekli olarak geliştirmeye devam etmeliyiz.
Öğrenmek ömür boyu sürecek bir süreçtir. Günden güne değişen medya ortamında içinde sürekli kendinizi yenilemelisiniz. Diğer mesleklerde olduğu gibi iletişim alanında da işini iyi yapan, donanımlı, liyakat sahibi, kendi çıkarlarından önce ülke çıkarlarını düşünen, bu aziz milletin değerlerine bağlı meslek insanlarına her zaman ihtiyaç vardır. Gazetecilik mesleğinin sorumluluklarını size dört yıl boyunca anlatmaya çalıştık. Hakikatin inşası sağlam bina yapmak kadar, sağlık kadar, hava, ekmek, su kadar önemlidir. Yalanın bin bir kılığa girebildiği günümüzde doğruluk çok sık almasa da kalemini gerektiğinde kıran ama satmayan, sesini değil sözünü yükselten, hepimizin hakikat arayışına çare olacak, hatta dokuz köyden kovulsa da onuncu köyü bulacak gazeteciler olacağınıza eminiz.
Belgelerini vermek üzere Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nazmiye Yıldırım hocamızı sahneye davet ediyorum.
Demokratik laik cumhuriyet ilkelerine, herkesin insan hakları ve temel
Üç, iki, bir.
Evet, dört yılımız biraz e, zorlu geçti pandemiden dolayı. İlk pandemi sonra deprem derken online eğitim biraz zorladı. Ama bir şekilde mezun olduk. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. E, umarım bundan sonra e, mesleğimizi çok iyi bir şekilde yapabiliriz. Bu şekilde.
Ben çok mutluyum ve hala çok heyecanlıyım. Umarım bundan sonra bizim için çok güzel olur. Bunları söylemek istiyorum şu an.
Dört yıl gerçekten çok verimli geçti. Aileme çok teşekkür ediyorum. Çok büyük destekçilerim de, aynı zamanda arkadaşlarım da öyle. Dört yılın sonunda emeklerimizin karşılığını bugün gerçekten aldık. Umarım çok güzel yerlere geliriz.